Merhaba arkadaşlar, ben Merve.
Ben de Serra. Bugün makyaj videosu yapacağız.
Evet, biz beş dakikada hızlı makyaj videosu.
Rimel süreceğiz, allık süreceğiz, ruj süreceğiz.
Değil.
Ha, bakın neler var. Bu allık sürme şurası.
Yani sayılır.
Allıklarımız burada. Pembe allık var mı?
Evet, bu aldıktan sürelim sana pembe.
Baktı gel. Anne
Ama o, o bunun değil. Bunu fırçayla süreceğiz.
Bunun mu?
Anne
Evet, onunla süreceğiz.
Dedeler gördü o. O bir insan.
Aynamızı da
Olmadı. İşim
Atlan geçti zaman denize.
Evet, şimdi rimel.
sana far süreceğim şimdi ben.
O zaman söyle rimel. <gasps> Gösterebilir mi?
Aradan
Tabii.
Hangi renk sürsem? Tamam.
Şimdi bakacağız. Şuradan pembe bir sim bulalım sana, pembe simli.
Ha?
Cuma günü akşam önce falan bir şey yapalım, haftaya falan. Çok özlemişim teyzemi ya. Bir buçuk sene görmedim. Bir buçuk sene gelmedi. Bir buçuk sene oldu. Değil. İlk sıkıntı.
Bu tarafına da. Bunu ben sana süreceğim, koyacağım.
Ayağını
Çünkü bunu sen tek başına yapamazsın.
Hayır, yapabiliyorum ben.
Hayır, yapamazsın.
Öyle bir
Neden yapamayacağını söyleyeyim mi?
Neden?
yok.
Çünkü bunlar profesyonel makyaj ürünü.
Ama ben evde yapabiliyorum ki kendime.
Hiç glitter kullandın mı?
Şey,
Kullanmadın. Şimdi bunun gözüne girme ihtimali var.
Ben böyle... Hayır, ben evde kullanabiliyorum.
yok. Hayır.
Hayatım, bunu gözünün iç kısmına girerse
Instagram'dan görüşüyoruz.
Ben buraya süreceğim.
gözün zarar. Ha, şu kısma falan sürmek istersen olur. Evet, kullanır. Sadece gözünün üstüne kullanırsan eğer ben sana yardımcı olurum.
Ama
Onu bununla alacağız.
Ay, çok güzel.
Aptal falan böyle mesaj attı.
Ha, o bana Instagram'dan yazdı.
Tamam, yeterli o kadar.
İkinci izindeyken.
Ülke bebeğim. Evet.
Ondan burada çıktım gördüm.
Şimdi göreceksin zaten.
Gel o Türkiye.
Onu böyle tamponlayarak tık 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 tık, aynen öyle öyle yaparak dağıtacaksın.
Bilmiyorum senin de hayat falan diyor.
Evet, çok akıllı bir kızsın. Bak, öğrendin hemen.
Onun hayatını niye sikeceğim?
Evet, çok güzel yaptın. Gerçekten de biliyorsun bu işi, biliyor musun?
Konuşmuyorum.
Çocuğuyla oldu.
Benim evde makyaj çantam.
Yirmi kızım.
Şimdi rimelde sıra.
Ya dedi
Rimelimiz de burada.
Bakın böyle.
abim ikna edemiyoruz dedi. Nasıl birisi olduğunu biz bilmiyoruz onu dedi.
Ben... Ay.
Neler yaptığını dedi. Ama dedi abim dedi gözünden dedi kara kaybıydı dedi. Yani en son adam bunu böbreklik falan da
Biraz az sürelim rimeli. Annen sürme dedi çünkü.
bana dedi ki sonra diğer abisi dedi ki abimle konuşur musun falan. Ya dedim ki abisi aradı dedim ki sen dedim anlatamayacağım zaten.
İnanamıyorum.
Abim beni arasın. O diğer abisi.
Çok güzel sürdün.
Öyle bir şey değil.
Aa, ama ruj da süreceğiz.
Ha, ruj da süreceğiz, evet. Hangi renk istiyorsun ruj? Evet.
Nerede?
O da, o da simli bir gloss.
Türkiye'de üç sene boyunca hiç bir şeye karışmıyoruz tamam ya.
Beğendin mi?
Ne kadar geçti?
Evet. Ama Yusuf da mahkeme işlemi olarak
Allah'ım iyi.
Biraz kırmızı olması gerek çünkü hepsi pembe oldu. Nerede kırmızı?
bir yılda da mahkeme
Onu mu süreceksin böyle? Bu da güzel bir renk.
Ben ben
Zaten olabilir de alakalı.
Onu o dönemde falan o takıldı. Benim tabii yani takıldı derken şey olarak değil. Biz olarak değil tabii eğlendik falan tabii. Şey vardı.
Şimdi ne diyeceğiz?
Benim on tane şansım
Makyajımın son hali bu şekilde.
yok.
Dur alalım yakında.
Takipte kalın.
Bir buçuk saat
Yakında.
Tamam.
Bakın güzel oldu mu?
arkadaşlar bir beni çekiyor arkadaşlar.
Şimdi biz e, açık alanda bir tane konsere gideceğiz değil mi Ankara?
Klip çekimi.
Klip çekimine gideceğiz. Tuğba Özerk'e. O yüzden hazırlandık. Güle güle.